Evet arkadaşlar, şimdi sizinle beraber T A S yirmi bir nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk olarak bağlantıya koyduğum linki yükleyiniz. Arkadaşlar şimdi bağlantıya koyduğum linki yükledikten sonra siz arkadaşlar ZArchiver yüklüyorsunuz. Ben bir yükleyeyim geleyim. Şimdi arkadaşlar ZArchiver yükledikten sonra ZArchiver'e giriyorsunuz. Yani şeyi bağlantı yükledikten sonra işte arkadaşlar buna tamam deyip arkadaşlar buradan izin vere basıyorsunuz. Sonra izin ver, tamam. İlk buraya Download'a tıklıyorsunuz. Download. Arkadaşlar Download'a tıkladıktan sonra alta kaydırıyorsunuz. Kaydırın kaydırın. Evet arkadaşlar bakın Türk Aze Soçyer burada. Mesela buradan buradan pardon bir dakika. Hmm, yanlışa bas. Ha, görüntüle. Buradan A P K, buradan beş inç ve altı inç, yani bunu tavsiye ederim. Sonra buradan indire basıyorsunuz. O indirilsin. Ayarlara giriyorsunuz. İzin ver. Tamam. Sonra bunu yüklüyorsunuz işte arkadaşlar. Yükle. Biraz bekleyin arkadaşlar, bak bu gelecek. Sonra buradan buna basacaksınız. Sonra yine de yükleyine basacaksınız. Bir dakika arkadaşlar, burada desen kullanmam istiyor. Tamam arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar yüklendikten sonra hemen girmiyorsunuz. Buradan arkadaşlar data, sonra bunu kopyalayıp buradan cihaz hafızasına basıyorsunuz. Buradan Android, Android'den sonra data. Sonra şu sağ alttaki sizde yeşil olabilir, benden mavi renk renk şu pardon en sağdaki, sağdaki en alttaki şeye basıyorsunuz. Sonra bu buradan çıkartılıyor. Konuşamadığım için özür dilerim. Yani şey oldum da. Evet arkadaşlar bekleyelim. Uzun sürebilir. O şeye bağlı. Evet arkadaşlar arşiv başarıyla çıkardı. Bu arada arkadaşlar bu datayı yapmazsanız oyuna girmez. Sö- Söyler ki Google Play Store'dan ek içerik indirmeniz gerekecek. İşte öyle şey der. Bakın şimdi girelim. Tamam tamam. Oyun geldi. Bakın arkadaşlar. Oyun geldi işte arkadaşlar. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.